Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bir Frankfurt dereceli maçıyla karşınızdayız. Ben ve bıyıklı ve geri kalan herkes. İyi seyirler. Sol yakınımda biri var. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Bana doğru geliyor.
İyi deneme.
Spike A'da düştü.
İyi deneme. Devam nerede? Sağımda. Okay.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Reyna. Neredesin? Ulan birini daha aldı. Kaan ikimiz kaldık. Gördüm, gördüm, gördüm. Bekle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Allah şaka gibi ya.
Okey, okey. Tamam. Halledeceğim. Halledeceğim. Bir şey yok. Hadi. Aa! Ah, düştü. Tamam. Sorun yok. Sorun yok.
Hadi hadi hadi.
Hızlı hızlı. Hadi hadi. Hadi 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 hadi.
Az kaldı.
Az kaldı. Solumda. Duyuyorum seni. Sağımda. Sağımda. Gel gel gel.
Bunlar B'ye
Oha oha oha. Bir şey yok, bir şey yok.
Git başımdan.
Tamam, kimse görmedi, kimse görmedi.
Hadi hadi hadi.
Dönüyorlar, dönüyorlar, dönüyorlar.
A'ya dönüyorlar bunlar değil mi?
Hı hı. Hayır. Aa! No. Çok kötüydüm bu arada ya. Sarhoş oldun, sarhoş oldun. Oraların hepsini.
Kavuş.
Harikasın sen. Bunlar ne yapıyor ya?
Spike yerleştirildi.
Çoktan yerleştirdi. Go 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 go.
Bir düşman kaldı.
You got it. No no. Oha. Vuramadı. Aa, da. Kaan go go go. Çabuk destek atman lazım. Koş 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 koş. Sağda. Solunda. Solunda. Şimdi CS yüzünden böyle saçma sapan vuruyoruz.
Hmm.
Arkadaşlar CS'den sonra Valo oynamayın.
Senin. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Benim sana aşk olsun.
B mi A mı ya?
Aa, tamam, aşk olmasın.
B.
Reyna gene bendesin. Aa! Tamam, geliyorum. Dıt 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 dıt.
Ulti basmıştı gitti.
Yürü.
Sonunda. Sağımda, sağımda ses aldım. Bekle. Geleceğim. Geleceğim. Spike bende, Spike bende, Spike bende.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Bir kaldı. Side'dan geliyor. Tamam, tamam.
Ve son.
Helal. Helal.
Toparladım burada. Tamam, aim'i toparladım. Bir şey yok. Geliyorum. Tamam. Mid'den girdi Reyna.
Şurada.
Tamam. Aldım, aldım, aldım.
İşi bitti.
B'ye giriyorum. Kapıdan gireceğim.
Bana dönüyorlar.
Sağımda ses var. Gel, gel. Geleceksen gel.
Alın size.
B'ye mi B mi dönüyorlar acaba?
Gelmiyor inatla. Dur, dur.
Alın size.
Dibimde. Dibimde. Tamam, halledeceğim.
Duruyor mu?
Hadi. Aa, geç. Ya çok kötüydüm.
Kurdu.
114.
Kaan vuruyorlar, kuruyorlar mı bilmiyorum. İki kaldı.
Kurdu bile.
A'da mı?
Bir düşman kaldı.
Ya çöz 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 çöz. Diğeri diğer tarafta. Hemen çöz. Sen de sen de sen de sen de. Dönemez. Oo, dönecek de vuracak da. Low o zaten.
Burası bizim yuvamız.
Gelse de vurursun. I will rush with my ulti. Okay? No. Why you say no? Ben ultiyle gidecektim. İzin vermiyor bu herif bana. Şimdi giderim, sonra bana bunlar küfreder. Olmaz, tamam, seni minnoş minnoş takip edeceğim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Mid mid mid. Ya al işte bir içi. Memnun musun ya?
Nereye gidiyor bunlar ya?
Beleşkin. Severik. B'deler bu arada ama A'ya dönmeye çalışacaklar galiba. Aynen. Dönüş yolundalar. Harika. Diğer ikisinin infosu yok. Kuruyor. Omen B'nin girişinde.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Tamam, B giriş, B giriş. Sen vur, sen vur, sen vur Kaan. Git git git. Yavaş zaten o haldeyken. Vurursun Kaan. Hadi Kaan, hadi Kaan. Aa, işte bu.
Orada. Çok balı gidiyor ha.
Evet, CS'den çıktık ya, çok mal <laughs> gidiyor vuruşlar, çaktırma. Şimdi.
Düşecekseniz.
Now I will go, okay? Why?
Hadi mola bitti.
Bu adam niye sürekli bana hayır deyip duruyor? Sinirimi bozuyor. Ayıp. Sova at A. Tamam.
Hadi bakalım.
Ultiyi açıyorum. Ay, git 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 git. Tamam. Çok kötüydü. Çaktırma.
Kestirmeden.
Sova burada. Sova burada. Peşiliyorum. Ne? Tamam tamam tamam. Sova da burada. Tamam, aldım. Aldım aldım aldım.
Bir düşman kaldı.
Bir.
Tertemiz.
İşte bu.
Helal be. Kaç, 4 mü aldın?
I said I will do. <laughs> 4 aldım.
Helal be.
<laughs> Burada. Why every time you say no? Please say yes. <laughs> Bir şeyler diyor ama
Koydum koydum hemen. Platform platform deme bana.
<laughs> Kaan.
Falan diyor.
İlerliyorum ben. Mid'e doğru. Ya beni kör etti.
B mi A mı? B herhalde.
Kaan B.
Bunlar çok geç giriyor ya.
Hızlı hızlı.
AFK diyor Reyna.
AFK diyor. Hı, bakacağım şimdi. Gidiyorum. Ses geldi.
Buradalar.
Mid'den ses duyuyorum.
Yerdesin.
Kimse görmedi.
Çok kötüydü.
Sorun yok.
Tamam. Bende var. Bir tane daha var bende. Git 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 git. Canım yok. Zor nefes alıyorum.
Spike yerleştirildi.
Gözüm kapanıyor.
Bir düşman kaldı.
Bu üç. Ben kaçar.
Hiç iyi değilim. Orada mı yerleşti? <gasps> Diğer site. Aa, dönemiyorum.
Ben kaçar.
Bak ya.
Aa, kazandık.
Pil bitiyor.
Ben olayı karıştırdım.
Adam öylesine yok ya sıkıştırıyordu. Önde zıplıyordu.
Geri bas.
Geri bas.
Aa, 87. Omen take 80. 87. Vurursun onu, vurursun. O değil.
47 bende. Bu muydu?
Bu değildi.
80.
Omen'dı. Omen and Neon at A site.
Spike ortada düştü.
Okay.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma Viper. Viper, sana çok güveniyorum. Viper'a güvenmiyormuşum.
Wipe. Sonuncu.
Evet, güvenmiyormuşum. Spike mid'deymiş.
Alıp kuracaktı ki B'yi kuracaktı. Onlar B'ye gitti.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
<gasps> Yaparsın bu arada.
Spike A'da düştü.
Neon da yedi. Neon senden 40 mı yedi?
Aa geliyor.
Tek tabanca.
Oy ne yaptı lan o?
Oh, nice nice nice. Ulti zamanı geldi.
Hadi bakalım.
Geliyorum. Benim için hazır mısın? Yeah.
Çarpıldı.
Çek şunu. Gidiyorum. Destek. Destek.
Adam burada gördüm.
Solumda duydum.
Kestirmeden.
De.
Solumda duydum. Tamam.
Solda Pika.
Gel.
Bir düşman kaldı.
Gel.
Tertemiz.
Hızlı hızlı. Bu taraftan.
Şurada biri.
Çok kötü vurdum.
Aferin sana.
Ama düştü. Oo, 52 yedi.
Nerede?
Orada. Adamın attığı işarette. <gasps> Kaan. 13-0 yalan oldu Kaan.
Dolduruyorum.
Önünde biri var. Kaan. Sadece çözdüğünde bak diyor, peekle. Şimdi peekle yani.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aha.
13-0 gitti.
Çözdüler ya. Çözdüler ya. 13-0'ımız gitti ya.
<laughs>
Çok şey saldık o yüzden. Bak şimdi 13-1'den nasıl çeviriyorum.
Sessiz. Bitti gitti.
Aldım valla.
Ya sağa bakan haricinde iki kişi var.
Ultim hazır.
Beni adam oradan vuruyor. Ben anlamıyorum.
Hadi bakalım.
Tamam, sakin ol, sakin ol. Ben de. Uzamasın artık bu iş. Ben de, nerede? Sen beni tutmayın, bir beni tutmayın. Bir beni tutmayın, nerede bunlar?
Kızdım ama.
Nerede? Ben de kızdım, bekle sen. Sen bekle, ben de kızdım. Bekle, bekle, bekle. Bekle dedim. Tamam.
Bir düşman kaldı.
Allah şükür. <laughs>
Saldıranlar kazandı.
I did it Breach.
Gereksiz yani uzattık.
I did it. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten eğlenceli ve keyifli bir oyundu. Beni takip etmeyi, videomuza beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Ne olur takip edin artık ya. Vallahi yıldım ya. Görüşürüz.